Ve insanlar evde kaldılar. Kitap okudular ve dinlediler. Dinlendiler. Egzersiz yaptılar. Sanat yaptılar. Oyun oynadılar ve yeni varoluş yollarını öğrendiler. Durdular. Daha derinden dinlediler. Biri meditasyon yaptı, biri dua etti, biri dans etti. Diğeri kendi gölgesini keşfetti. İnsanların düşünceleri değişti. İyileştiler. Cahilce, tehlikeli, anlamsız ve vicdansızca yaşayan insanların yokluğunda dünya iyileşmeye başladı. Ve tehlike sona erdiğinde insanlar ölüleri için ağladılar ve yeni kararlar aldılar. Yeni bir dünya hayal ettiler. Yeni yaşam biçimleri yarattılar. Dünyayı tamamen iyileştirdiler. Tıpkı kendilerini iyileştirdikleri gibi. Tıpkı kendilerini iyileştirdikleri gibi. İrlanda asıllı Fransız şair Kathleen O'Meara'nın bir şiiri. 1800'lü yılların sonu. İzmir'den bir gönül dostumdan geldi şiir bugün ve merak ettim. Nasıl böyle bir şiir yazılmış olabilir ki 1800'lü yılların sonunda diye. Araştırdım biraz ve muhteşem bir hikaye çıktı karşıma. Buyurun, buyurun sevgili dostlar. 1800'lü yılların son çeyreği. İrlanda'da, Büyük Britanya'ya bağlı o vakitler, İrlanda'da büyük kıtlık felaketi var. Gorta Mór diye anılan. 19. yüzyılın en büyük kitlesel yıkımlarından biri. 1 milyondan fazla ölüm var, 1 milyondan fazla da göç. O zamanlar İrlanda Birleşik Krallığın bir parçası. Bütün dünya kayıtsız bu büyük insanlık dramına. Ve birisi Kayıtsız kalamıyor. Olaydan haberdar oluyor. Kim vasıtasıyla? Özel doktoru, İrlanda asıllı özel tabibi sayesinde. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecit. Haberdar olur olmaz da Joseph, İrlanda asıllı şahsi tabibi vesilesiyle haberdar olur olmaz da İngiltere, Büyük Britanya Kraliçesi Victoria'dan icazet istiyor. Diyor ki 8.000 sterlin nakdi yardım yapmak istiyorum. Kraliyetten, Victoria'dan cevap geliyor. Biz 2000 sterlin gönderdik, 1000 sterlin göndermeniz yeterli. Sultan Abdülmecit 1000 sterlini gönderiyor. Lakin bununla yetinmiyor. Gemilerle erzak yardımı gönderiyor. Gizli yardım olarak. Ve bugünlerde açığa çıktığı düşünülen bu olay Cem Yılmaz Buda'nın Büyük Açlık romanında bütün ayrıntılarıyla anlatılıyor. Muhteşem bir hikaye olarak. Sanki bugünleri anlatır gibi. Sanki 150 küsür yıl önce bugünlere ışık tutar gibi. Kathleen O'Meara teşekkür ediyoruz. Dünyayı tamamen iyileştirdiler, tıpkı kendilerini iyileştirdikleri gibi cümlesi ve şiiri için. Sevdayla kalın sevgili dostlar ve şiirle de.